Vay be, kaldırıyor gerçekten. Bu küçücük motor o kadar ağırlığı nasıl kaldırabilir? Bu videoda bunun cevabını bulabilirsiniz. Bu N20 motorlarla ne kadar ağırlık kaldırabileceğimi hep denemek istemişimdir. Evde ses hızını geçmeye çalıştığım videomda yaptığım sistem sayesinde bunu ilk defa deneyebileceğim. Bu sistemde ilk dişliyi bir kere çevirdiğimizde son dişli 241 kere dönüyordu. Peki son dişliyi bir kere çevirsek ne olur? Bu durumda ilk dişli sadece 1,5 derece dönüyor. Peki kaybolan bu hareket bize ne olarak geri dönüyor? Cevap tork. Çok fazla tork. Yani sistemi tersten çalıştırıp hızlı dönen dişliye 1 kilogramlık bir ağırlık takarsak sistemin diğer tarafında bu ağırlık 241 kilograma denk geliyor. Bu sayede bu sistem bu küçücük motorla büyük şeyler kaldırmamıza izin verecek. Ama öncesinde çözmem gereken birkaç sorun var. Motorla son dişliyi nasıl çevireceğim? Yani motoru nasıl monte edeceğim? Hangi motoru seçmeliyim? Çünkü bu N20 motorların üzerinde zaten bir dişli sistemi var ve farklı oran ve hızlara sahip birçok versiyonu satılıyor. Hepsini alıp deneme şansım yok. Doğru olanı seçmem lazım. Başka bir sorunsa motoru iki yönde de çalıştırmak istiyorum. Hem kaldırabilsin hem de indirebilsin. Bunu yapmak için basit de olsa bir kontrol mekanizmasına ihtiyacım var. Yine başka bir sorun, ağırlıkları nasıl sisteme bağlayacağım? Sistemde mevcut bulunan mili bir kasnağa çevirmem gerekiyor. Bu sorunlara tek tek çözüm bulacağız. Önce motoru seçmekle başlayalım. Bu motorun 3, 6 ve 12 volt versiyonları var. Benim elimde sadece 12 voltluk adaptör olduğu için 12 volt seçmek zorundayım. Ama zaten daha güçlü olmalılar. Gerçekten öyle mi? Öğrenmek için güç formülünü kullanacağız. Nasıldı bu formül? Güç eşittir voltaj çarpı akım. Bu motorların datasheetlerine baktığımızda çekebilecekleri maksimum akım voltajlarından bağımsız olarak 1 amper olarak gözüküyor. Yani akımı sabit tutarsak voltaj arttıkça güç de artacaktır. 6 volt bir motor 12 volt bir motorun yarısı kadar güç çekecektir. Peki tam olarak ne kadar güçten bahsediyoruz? 6 volt bir motor 6 watt, 12 voltluk bir motor ise 12 watt güç tüketecek. Birçoğumuzun telefonu şarj olurken bundan çok daha fazla güç çekiyor. Hatta 120 wattla şarj olan telefonlar bile var. Peki 12 voltluk hangi motoru seçeceğiz? Farklı RPM değerlerinde birçok motor var. Bu motorların üzerinde ufak bir dişli kutusu oluyor ve özünde aynı motor farklı dişli kutularıyla farklı hız yani RPM'lerle satılıyor. Fakat hız arttıkça motorun torku tabii ki de düşüyor. Burada bizim kendi sistemimizdeki dişli oranımız devreye girecek. Çünkü 1'e 241 gibi bir dişli oranına sahibiz. Yani torku 241 ile çarpacağız. Torku katlıyoruz ama hıza ne olacak? Mesela son dişliye 100 RPM'deki motoru direkt bağlarsak, yani motorun her bir turu için dişiyle bir tur dönerse, ağırlıkları kaldıracak olan dişlimiz kaç RPM'le dönecek? Bunu hesaplaması oldukça basit. Motorun RPM'ini dişli oranına böleceğiz. Yani 100 bölü 241'den 0.41 RPM. Bu da demek oluyor ki dakikada bir tur bile atamayacak. Bu izlemesi gerçekten çok sıkıcı bir sistem olurdu. Yavaş bir motorla çok yüksek bir tork elde edilebilir belki ama tahminimce zaten sistemdeki sınırlayıcı faktör plastik dişliler olacak. Yani torktan biraz feragat edip izlemesi daha keyifli bir sistem yapmak bana mantıklı geliyor.
Üstelik torku arttırmanın zaten bir yolu daha var. Motor ve sistemdeki son dişli birebir oranda dönmek zorunda değil. Motorun her birkaç dönüşü için sistemdeki son dişli bir kere dönebilir. Bu sayede sistemde zaten mevcut bulunan 1'e 241 oranla burada tekrar yakaladığımız oranı çarpmış oluruz. Tamamdır, elimizdeki bilgiler ışığında hangi motoru seçeceğiz? Bir varsayımda bulunalım ve diyelim ki motorun her 6 turunda çevirdiği dişli bir tur dönsün. Bu durumda son oranımız 1'e 1446 olacak. Bu inanılmaz bir oran. Ve bu orandaki bir dişli sistemini yavaş bir motorla çevirirsek son dişlinin döndüğünü görmeden saçlarımız ağrır. Üstelik bu motorlar hızlarını sihirle düşürmüyorlar. Hızın düşük olması demek torkun yüksek olması demek. Evet ama bunu yaparken yüksek dişli oranında kullanıldığı için sürtünme artıyor ve verim azalıyor. Biz zaten torku 1446 ile çarpacağız. Ben çıkış dişlisinin en azından 15-20 saniyede bir döndüğünü görmek istiyorum. Kaç RPM eder? 15 saniyeden hesaplayalım. Dakikada 60 saniye var. Bölü 15 yani 4. 20'den hesaplarsak 3 olurdu. Tam o zaman ağırlıkları kaldıran kasnağın bu hızlarda dönmesi için motorun kaç RPM'de dönmesi gerekiyor? Bunu bulmak için kasnağın RPM'ini dişli oranıyla çarpabiliriz. Yani 3 çarpı 1446'dan 4338. Bizim buna en yakın 12 voltluk N20 motoru seçmemiz gerekiyor. Bu hızlarda fazla motor yok zaten. O yüzden zor bir seçim olmayacak. Motorumuzu seçtik ve aldık bile. Elimde 12 volt 4000 RPM bir N20 var. Bakalım bu motorla ne kadar ağırlık kaldırabiliriz? Önce teorik olarak hesaplayalım. Bunu yaparken önemli bir not düşmek istiyorum. Aldığım N20 biraz dandik bir motor ve bir markası vesairesi yok. Haliyle datasheet'i de yok. Ben internette markalı bir N20'nin datasheet'indeki aynı özelliklere sahip motorun özelliklerine bakıyorum. Yani bu dandik motor o kaliteli motorun özelliklerini taşımazsa şaşırmam açıkçası. Datasheet'te belirtildiğine göre motorun nominal yükü 3200 RPM'de 0.16 kilogram kuvvet santimetre. Yani kuvvet kolu 1 cm iken 0.16 kg ağırlık kaldırabiliyor. Biz dişli sistemimizle bunu 1446 ile çarpacağız. Yani 231.6 kilogram kuvvet santimetre elde edeceğiz. Bu bir tork birimi. Peki bu torkla ne kadar ağırlık kaldırabiliriz? Önce kullanacağımız kuvvet kolunun uzunluğunu bulmamız lazım. Milimiz 8 mm çapında ve kullanmayı düşündüğüm ip ise 3 mm çapında. Yani ağırlık merkezden ikisinin yarı çapı kadar uzakta olacak. Bu da 4 artı 1,5'tan 6,5 mm eder. O zaman az önce bulduğumuz kilogram kuvvet santimetreyi kilogram kuvvet milimetreye çevirmemiz lazım. Yani 10'la çarpacağız. 2316 kilogram kuvvet milimetre olacak. Ne kadar ağırlık kaldırabileceğimizi bulmak için bunu az önce bulduğumuz kuvvet kolumuza bölmemiz gerekiyor. 6,5 milimetreye böldüğümüz zaman burada milimetreler birbirini götürecek ve 356 kilogram kuvvet elde edeceğiz. Teorik olarak kaldırabileceğimiz ağırlık bu. Ama bu gerçekten teorik bir ağırlık. Burada birçok şey göz ardı ediyoruz. Yani sürtünmeyi bile göz ardı ettik. Motor kaliteli olsa belki buna ulaşabiliriz ama açıkçası bu dandik motordan çok da fazla beklentim yok. Tamamdır. Motorumuz belli olduğuna göre montajı için bir çözüm bulabiliriz. Önce güç aktarımıyla başlayalım. En basit çözüm motorun şaftını geçecek bir dişli yapmak. Ama önceki videomda kullandığım sistemin aynısını kullanıyorum ve o sistemde motorun şu anda çevireceği dişli bir dişli değil, bir disk. Çünkü hızlı dönmesi gerekiyordu ve haliyle aerodinamik olması gerekiyordu. Sistemdeki disk büyük de olduğu için tekrar basmak istemiyorum. Buna başka bir çözüm bulacağım. Aklımda motorun ucuna da bir disk yapmak var ve bu iki disk birbirine sürterek birbirine çevirecek.
Kaymayacak mı dediğinizi duyar gibiyim. Yapacağım disk ortadan ikiye ayrılacak ve ortasına bu paket lastiklerinden sıkıştıracak. Lastiğin sürtünme katsayısı sayesinde kaymadan diğer diski çevirebilecek. Teoride. Hesaplarımızın tutması için bu kasnağın çapının sistemdeki diskin 6'da 1'i olması gerekiyor. Önce genel şeklini veriyorum, sonra vida, şaft ve lastiğin gireceği delikleri açıyorum. Normalde böyle küçük parçaları tabladan çıkartmak çok zor oluyor. Parçanın vida delikleri burada işi bayağı kolaylaştırdı. Sırada motoru nasıl monte edeceğim var. Yapacağım montaj parçasının motoru diske bastırması gerekiyor ve ne kadar bastırdığının da ayarlanabilir olması gerekiyor. Bu sayede iki disk arasındaki kayma problemini çözmeyi umuyorum. Bunu yapabilecek birkaç dizayn fikri var aklımda. Motor raylı bir sistemin üstünde olup vidalarla diske ne kadar bastığı da ayarlanabilir. Başka bir çözüm ise tek eksende hareket edebilen bu şekilde bir dirsek parçayla motoru diske bastırmak. Ben bunu yapmaktan yanayım. Önce alüminyum profile takılacak tarafını yapıyorum. Sonra motor tutacak tarafa. Hareketli kısımlardaki toleransı yani boşlukları tutturunca yazıcıdan bu şekilde tek parça ve aynı zamanda hareketli olarak çıkabiliyor. Sırada motoru nasıl kullanacağım var. Daha önceden bahsettiğim gibi motorun iki yönde de dönebilmesini istiyorum. Bunun için bir motor kontrolcü kullanacağım. Birazcık da akıl eklemek istiyorum. Orada da Arduino devreye girecek. Bunların sistemi hem elektronik hem de mekanik entegrasyonunu yapmam gerekiyor. Motor ve motor kontrolcü 12 voltla çalışıyor. Arduino ise 5 volt. Yani iki farklı güç hattına ihtiyacım var. Ama şanslıyım ki kullandığım motor sürücünün içerisinde dahili bir 5 volt regülatör var. Yani buradan alacağım güçle Arduino'yu besleyebilirim. Motorları kontrol etmek için de iki anahtardan oluşan bir arayüz düşünüyorum. İlki motorun çalışıp çalışmadığını, ikincisi ise yönünü belirleyecek. Bu motor sürücüde motoru nasıl kontrol etmesi gerektiğini söylemek için iki farklı pine 0 ila 5 volt arası bir voltaj vermek gerekiyor. Bahsettiğim pinler bu ikisi. Pinin birine 0 volt, diğerine 5 volt verirseniz bir yöne tam güçle dönüyor. Tam tersini yaparsanız diğer yöne tam güçle dönüyor. Birine 0, diğerine 2,5 volt verirseniz yarım güçle dönüyor. Yapacağım sistemde motorun hızını ayarlamama gerek yok. Ben her zaman tam güç vereceğim. Arduino ise yazdığınız algoritmayla birçok pindeki voltajı ölçebiliyor. Az önce bahsettiğim gibi 0 ile 5 volt arasında çalışıyor. Aynı zamanda bazı pinlere de istediğimiz voltajı verebiliyoruz. Bu sayede motor sürücüdeki pinlerle Arduino'daki pinleri bağlayıp Arduino ile nasıl kontrol etmesi gerektiğini motor sürücüye söyleyebiliyoruz. Ben iki anahtarın bir ucunu 5 volta, diğer ucunu ise iki farklı Arduino pinle bağlayacağım. Bu sayede pinlerdeki voltajı ölçtüğümde eğer 0 ise anahtar kapalı, 5 volt ise anahtarın açık olduğunu anlamış olacağım. Kullandığım motor kontrolcünün bir de enable yani aktif hale getirme pini var. Eğer ilk anahtar açıksa bu pine Arduino'nun bir pininden 5 volt verip motoru aktif hale getireceğim. Ve diğer anahtarın pozisyonunu kontrol edeceğim. Eğer açıksa motor kontrol pinlerinden ilkine 0, diğerine 5 volt, eğer kapalıysa ikincisine 0, ilkine 5 volt vereceğim. Yani o anahtarın pozisyonuna göre dönüş yönünü belirlemiş olacağım. Algoritmamız da hazır olduğuna göre elektronik sistemi birleştirebiliriz. Kullanacağım güç soketine kablo lehimlemekle başlıyorum. Sistem 12 voltluk gücü buradan alacak. Aynı şekilde motora da kablo lehimlemem gerekiyor.
Son olarak da anahtarlar kaldı. Bir önceki videomda yaptığım bu duman çıkarıcı gerçekten bayağı faydalı oldu. Kanalımda onun da videosunu bulabilirsiniz. Arduino için pinleri klemense çeviren böyle bir aparatım var. Sürücü zaten klemens, klemens olmayan pinler de Arduino'ya gidiyor. Bu ikisi arasında bir lehim yapmama gerek yok yani. Elektronikleri tutması için de ufak bir tepsi yapıyorum. Çok fazla klemens kullanacağım ve bir arada tutan bir şey olmazsa kablolar çıkıp duracak ve beni sinir edecekler. Bütün parçalar hazır. Artık toplayıp deneyebiliriz. Güç soketinden gelen kabloları motor kontrolcüye takıyorum. Topraklamaya ve 5 volt çıkışına birer kablo daha ekliyorum. Motor sürücüyü ve Arduino aparatını tepsiye takıyorum. Sürücüye taktığım 5 volt ve toprağı Arduino'ya bağlayabilirim. Arduino'yu takmadan ufak bir ölçüm yapıyorum. Durduk yere yakmaya gerek yok. Sırada anahtarlar var. Onları da yuvalarına takıyorum. Anahtar ve kontrol pinlerini de algoritmada belirlediğim pinlere takıyorum. Hadi bakalım. Ve çalışıyor. Yön de değiştirebiliyorum. Motoru artık yerine takabiliriz. İşte bu şekilde çok saygılı bir motor. Kalitedeki eksiğini böyle kapatmaya çalışıyor. Şaseye de bağlayalım. Her şey hazır sayılır. Hadi bir deneyelim. Ağırlıkları bağlamak için en kolay şey yapacağım. Diğer videoda kolu bağlamak için kullandığım mil tutucuya ip bağlayıp mile saracağım. Birkaç tur sarıldıktan sonra sürtünme ile mil tutucuya pek bir iş kalmayacaktır. Kayma problemi yaşamayı beklemiyorum. En hızlı motoru seçtik ama öyle bir dişli oranımız var ki mil çok yavaşlanıyor. Önce hafif başlayalım. Sadece 2,5 kilo takıyorum. Zorlanmasını beklemiyorum ama bir sorunla karşılaşırsak 2,5 kiloyken çözmek çok daha kolay olacaktır. Motoru bağlama yöntemim hiç verimli olmayabilir ama nedendir anlaşılmaz çok hoşuma gitti. 7,5 kiloya geçelim. Kaan'ı hızında çalışması ve biraz da gürültülü olması dışında hiçbir sorun yok gibi. İyi ki en hızlı motoru seçmişiz.
Ve kalkış. 7,5 kilo da tamamdır. Bu sefer 10 deneyelim. Motorun sesi değişip kötü gelmeye başladı ama yük yokken de kötü. Gerçekten kalitesiz olduğunu göstermeye başladı. İlk aldığımda da üzerindeki dişliler çok iyi çalışmıyordu ama bu kadar kötü değildi. Arada duyulan ses üzerindeki ufak dişlerin sıyırma sesi. Aslında dişli kısmını görmezden gelirsek elektrikli, yani direkt motor kısmı zorlanmaya başlamadı bile. Bunu motor ve motor kontrolcünün sıcaklığından anlaması çok kolay. Neredeyse hiç ısınmadılar. 10 kiloda kalkmak üzere. Ve onu da kaldırdı. Fena değil. Şimdi ise dişli sisteminin gücünü göstermek istiyorum. Motoru kaldırdığımda o kadar ağırlığı parmağımın ucuyla tutabiliyorum. Paket lastiğinin sürtünmesi de bu sayede yeterli olabiliyor zaten. Sırada 15 kilo var. Elimdeki ağırlığın tamamı bu. Bunu da kaldırırsa su falan alıp bağlamam gerekecek. Kötü başlamadı. Sanırım aksilikler burada başlıyor artık. Motor dönüyor ama üzerindeki dişleri sıyıra sıyıra o kadar yedi ki şaftı dönmüyor. Bir iki hareket ettirince bazen yerine oturup bir anda dönmeye başlayabiliyor. Bunlar artık son nefesleri sanırım. Evet, sırada masaya gömdüğümüz kısım var. 15 kilogram devirmeye yetiyormuş. Masanın diğer tarafına bir kova su koydum. Şimdilik devam edebiliriz. Motor yine akınıyor. Aslında dediğim gibi sorun motorda değil de üstündeki dişlilerde. Artık çok fazla sıyırmaya başladı. Hadi N20 yapabilirsin. 9,5 gramlık ağırlığını koy şu işe. Kaldırabildi mi sizce? Kanala abone olup videoyu da paylaşırsanız çok daha ağır şeyler kaldıran bir sistem yapabiliriz. Evet, ağırlık kalkmış.
Bu sanırım gerçekten son nefesiydi. Motor dönüyor ama dişler tamamen sıyırdı. Evdeki bütün ağırlıkları kaldırdı ama. Motorun sadece 9,5 gram olduğunu düşünürsek hiç de fena değil. Aslında kendi ağırlığının 1500 katından fazlasını kaldırıyor. Tamamen pert olmuş durumda. Şaft boş dönüyor. Acaba markası olan kaliteli Ben 20 olsa gerçekten teorik hesaptaki 300 kiloya yaklaşabilir miydi? Sistemi bu motorun kalitelisiyle tekrar mı görmek istersiniz yoksa elimde çok daha büyük ve güçlü motorlar var, onlardan mı takmalıyım? Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda başka proje fikirlerinizi bana belirtebilirsiniz. Ek olarak hazır oradayken abone de olursanız bir sonraki projede kaçırmamış olursunuz. Görüşmek üzere.